Teknofest 2025 İnsansız Hava Araçları yarışmasında finale kalan 19 takım arasında yer alan Gökkurt yarışma sürecine hazırlanan proje sunum raporuyla TÜBİTAK desteği almaya kazanmış, kendi üretimleri olan İHA'nın tüm test aşamalarını başarıyla tamamlamıştı. Bu sürecin ardından ekip 17-21 Eylül tarihleri arasında İstanbul Atatürk Havalimanı'nda düzenlenen Teknofest'te projelerini sergilemişti. Sabit kanat kategorisinde elde edilen derecenin ardından Göktürk takımı yarışma sonuçlarına bir varış noktası değil yeni bir başlangıç olarak gördüklerini ifade etti. Takım teknik altyapıyı geliştirmek, üretim süreçlerini hızlandırmak ve yarışmaları daha güçlü projelerle katılmak için çalışmalarını sürdürüyor.
Efendim?
Takımın danışman öğretmeni Burak Demirci sürecin uzun soluklu bir emek olduğunu söyledi.
Gökkurt takımı danışman öğretmeniyim. Devrek Anadolu Lisesi'nde İngilizce öğretmenliği yapıyorum aynı zamanda. Gökkurt takımı 2020 yılında Devrek Anadolu Lisesi bünyesinde kuruldu. Bu sene 2025 yılında Teknofest'te Türkiye'de çapında yapılan liseler arası insansız hava araçları yarışmasında Türkiye ikincisi olduk. Bu tabii başarı tamamen büyük bir emek, büyük bir çalışmanın sonucunda ortaya çıktı. 2020 yılından başlayan bir süreç bu aslında. 2020 yılında kuruldu ilk takımımız. İlk sene finale kalamadık. Sonraki yıllarda 17. olarak bitirdik. Bir sonraki yılda 5. olarak bitirdik. Sonra 1-2 yıl ara vermek zorunda kaldık bazı nedenlerden dolayı. Daha sonrasında bu yıl tekrar geri döndük yarışmaya ve yine geçmişteki bilgi birikimlerimiz sayesinde ve bu yılki özverili öğrencilerimin de özverili çalışması sayesinde ikincilik başarısını elde etmiş olduk. Yani bu bizim için çok büyük bir başarı. Türkiye çapında olan bir yarışma. Yani o kadar lisenin arasından çıkıp hani Devrek'te, Zonguldak'ın Devrek ilçesinde Türkiye ikinciliğinin gelmesi gerçekten bizi çok mutlu etti. Yani bu da bize şunu gösteriyor. Çalışınca, isteyince, emek verince gerçekten her türlü başarının elde edebildiğini, yani ne kadar imkansızlıklar dahilinde de olsa bir şekilde gönül verip çalışınca bu başarının hani kazanılabileceğini göstermiş olduk aslında biz. Bu işin en önemli noktası bu. Çocukların yani özellikle Devrek gibi küçük bir yerde, yani küçük bir ortamda göremeyecekleri, hayatlarında yaşayamayacakları müthiş bir deneyimi yaşamış oluyorlar. Çok büyük bilgi birikimine sahip oluyorlar. Mühendislik becerilerini kazanmaya başlıyorlar lise çağında daha ve en önemli nokta da yarışmaya gittiklerinde orada kendi yaşıtlarının nelerle uğraştığını, neler ürettiğini görmüş oluyorlar. Çağın ne kadar aslında teknoloji çağının ne kadar hani ileride olduğunu, bizim de bu yarışmanın, bu çağın arkasında kalmadan Yani kendimizi geliştirmemiz gerektiğini, yani bunun ne kadar erken yaşta başlarsa onun o kadar daha etkili olacağını öğrenmiş oluyor çocuklar. Yani müthiş bir deneyim yaşadılar. Zaten kendileri de bunu hani anlatıyorlar her yerde. Çok özgüvenleri gelişti. Yani onlar için hayatları da yani güzel bir başlangıç noktası oldu. Bundan sonra da buradan aldıkları ilhamla çok büyük başarılara imza atacaklarını düşünüyorum. Yani üniversitede de olsun, hani bundan sonraki süreçte de olsun, hayatlarında da olsun. Her türlü katkısını olumlu yönde göreceklerdir.
Takım pilotu Alper Sarsık da yarışmanın ardından hedefi büyüttüklerini belirtti.
Bundan sonra tekrar katılmayı planlıyoruz o şekilde. 3 boyutlu yazıcıdan şu anda prototip üretmeye çalışıyoruz uçağımız için. O şekilde bizim için müthiş bir deneyimdi yarışmaya katılmak. Oradaki ortamı görmek çok iyiydi. Liseler arası vardı. Uluslararası İHA yarışmalarına katılan yarışmacıları da görmüştük. Oradaki heyecan başkaydı yani, öyle söyleyebilirim. İHA'mızın stol hızı 9 metre bölü saniye. İHA'mızın uçuş hızı maksimum 29-25 metre bölü saniye. İHA'mızda 200 gram yükler bıraktık. Birinci yükümüz 2 metre çapındaki dairede 47 santime düştü. İkinci yükümüz ise 10 metre çapındaki dairede 1.47'ye düştü. Bu şekilde yaklaşık olarak 6-7 ay sürdü galiba o şekilde. Yaz tatilimizde sürekli okula gittik. O şekilde çalışmalar yürüttük. Sürekli okuldaydık yani uçağımızı üretmek için. Onunla ilgili normalde biz birinci olmuştuk fakat yükü bıraktığımız sırada uçağımız bir direğin içerisinden döndüğü için 10 puanlık bir ceza yedik. Bu yüzden ikinciliğe düştük. Üzülmüştük ama yine de ikinci olmak da bizim için büyük bir başarıydı. Yine de çok mutluyduk.
GÖKKURT takımı danışman öğretmen Burak Demirci ile öğrenciler Kerem Gebeş, Asya Karabürme, Tuğse Merva Çivasvas, Muhammed Eves Tor ve Alper Sarsık'tan oluşuyor. Ekip elde edilen deneyimi daha ileri teknoloji projelerine dönüştürmek için aralıksız çalışmalarını sürdürüyor.
Yine başlar çağırdı.